Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün FIFA Mobile'de Dünya Kupası yapıyoruz arkadaşlar. Bu videolar devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bakın, lütfen 30 abone olalım arkadaşlar. Lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar devam başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, burada canlı etkinlikler var. Buraya tıkladıktan sonra turnuvaya basıyorsunuz. Burada acemi, amatör, yarı pro, profesyonel var. Arkadaşlar, ben şimdi bunları bölüm bölüm çekeceğim. Bugün amatörde oynayacağız arkadaşlar. Amatörde ya da arkadaşlar acemi ile mi başlayalım? Evet, acemi ile başlayalım en başta. Arkadaşlar, güçsüz bir ülke seçmek istiyorum. Katar geldi en başta. Katar'ı seçelim. Arkadaşlar, büyük ihtimalle yenileceğiz. Yani öyle düşünüyorum. Arkadaşlar, yenilirsek video biter. Söyleyeyim. Elimden geleni yapıp videoyu kaybetmemeye çalışacağım. Başlayalım. Çok konuşmayacağım maçta. Sadece şimdi Ali Al-Hoyos, Hatem, Afif. Arkadaşlar, ben çok yabancı isimleri söyleyemiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın, acemi çok kolay yani böyle. Hemen gol atabiliyorsunuz. Dördüncü dakikada attık. Hadi bakalım, devam ediyoruz şimdi. Görev. Arkadaşlar, ben Ekvator oyuncularının arkadaşlar hiç adını söyleyemiyorum. Çok zor değil arkadaşlar, çok zor değil şimdi. Arkadaşlar hep offside ya abi. Nasıl offside oluyor ya? Arkadaşlar hep offside veriyorlar ya. Gol atmışız. Vur kafayı. Hadi. Yürü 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 yürü. Böyle Katar. Katar. Ali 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 attı arkadaşlar. Ali. Arkadaşlar, Ali zaten bildiğiniz üzere Katar'ın en iyi Katar milli takımında en iyi oyunculardan. Bu yüzden de zaten forvet oynuyor. Arkadaşlar bunlar gerçek kadrolardan alınmış bu arada. Yani biliyorsunuz. Evet. Ve arkadaşlar Ali yeni attı arkadaşlar, 3-0. Çok kolay geçiyor. Ve arkadaşlar şu an bu Katar arkadaşlar, yani FIFA'da arkadaş, FIFA Mobile'de arkadaşlar, yani 2022 galiba. FIFA Mobile'de arkadaşlar Dünya Kupası yaptığınızda en güçsüz ülke Katar oluyor. Katar en güçsüz ülke arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi hepsini çalım yapıyorum. Şimdi vuracağım. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Abi direkten gerçekten. Arkadaşlar çok güzel vurduk. Gördünüz. Çok güzel. Ama olmadı. Yapamadık. Vur abi. Yapma. Yapma. Yapma abi. Yapma. Oy arkadaşlar. Efsane bir ara pas. Ve gol. Botifal. Botifal arkadaşlar. Efsane bir goldü. Gördünüz. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu arada size hemen maçta yedeklerimizi göstereyim burada. Yedeklerimiz var. Aljar, Sıvat, Ahmet, Asado, Alaeddin, Motari. Böyle arkadaşlar. Falan da filan yani. Şimdi arkadaşlar buradan bir koşalım. Arkadaşlar sizin için buradan vuruyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar kaleci iyi çıktı yani. Atardım da ben onu. Şaka şaka atamam. Oy! Al-Ravai. Arkadaşlar efsane bir goldü be. Bu neydi be? Görüyorsunuz. Buradan direkt vurmak istedim. Dış ayak. Efsane. Ve devre arası arkadaşlar. Hemen devre arasına geçtik. Şimdi hemen pas. Tik tak. Arkadaşlar bundan sonra bir amatörden sonrakinde acemiden sonrakinde oynayacağım. Amatör müydü ya da acemi miydi, öyle bir şeydi. Bundan sonra hangisi geliyorsa herhalde amatör geliyor. Amatörde arkadaşlar amatör büyük ihtimalle. Amatörde arkadaşlar hangi ülkeyle oynayacağımı o videoda söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar Ali çıkıyor. Aladdin geliyor, Aladdin. Aladdin Ali çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 4 kaç oynuyoruz ya? Arkadaşlar bilmiyorum, kafam çok karıştı. 5-2-3 oynuyoruz galiba. Öyle galiba. Yani 5-2-3 oynuyoruz. Arkadaşlar çok güzel vurduk ya. Alfonso Davies. Hadi bakalım. Vur.
Arkadaşlar sizin için çok uzaktan bir şut çekeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ekranı büyük yaptım. Vur kaleye be. Arkadaşlar çok güzel vurduk ya. Yine korner. Şimdi vur buradan arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar elenmezsek bir sonraki videoda der kademeye geçeceğiz. Şeye geçeceğiz arkadaşlar. Son 16 turuna ve arkadaşlar son 16 turuna ve çeyrek finale, sonra yarı final ve finale geçeceğiz. Şimdi buradan Alaaddin vuruyor. Alaaddin vurdu dışarıya. Arkadaşlar şu an dakika 7 olmuş ve biz de şeyde kadar vur Hasan. Arkadaşlar 7 gol atmıştık. Ronaldo'nun formasıydı. Olmadı. Şimdi 10 lirama Neymar Junior'ı atmaya çalışacağım. Ama atamayacağım maalesef. Zaten maç bitmek üzere. Bitti de arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar böyle burada gollerimiz. Şimdiki maçımız arkadaşlar Senegal'le bakalım. Grubumuzda Senegal var arkadaşlar. Hollanda'da var, Senegal'de var. Bir de Ekvator var. Yeneriz ya, bu maçı alırız ya. Alfonso. Arkadaşlar zaten her ülkeye alırsınız yani.
Arkadaşlar büyük ekran yaptım çünkü uzaktan gol atmak istiyorum. Öncelikle kaleyi göreceğim. Vur! Arkadaşlar ya çok güzel bir gol attım abi, gördünüz ya. Evet evet evet, hadi vur arkadaş. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Abi niye kasıyor? Arkadaşlar kasıyor, kusura bakmayın, telefonla çekiyorum. Uf, çok iyiydi be. Efsane bir goldü. Arkadaşlar ya abi çok faul yapıyorlar. Yürüyün be, hadi be. Ay çok kasıyor arkadaşlar. Bir ses geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar çok gerideki arkadaşımı görmek istiyorum. Arkadaşlar bu kaleci neye çıktı be? Ya gollerimizi yiyor da bazıları. Çoğu yiyor da. Tuttu yani. Vur be. Arkadaşlar fake de yemeyiz yani. Her fake yiyoruz. Yani. Arkadaşlar hakem de bir bitirmedi ya ikinci yarıyı. Ve Senegal'i birinci yarıda 2-0 mağlup ediyoruz. Şimdi Hatem. Vur. Ah be.
Arkadaşlar kaleci herhalde yemin etmiş. <laughs> Arkadaşlar herhalde kaleci yemin etmiş. Oh my god. Arkadaşlar bu arada gerçekten kasıyor ya. Ne diyecektim? Arkadaşlar gerçekten bilerek yapmıyorum bakın. Gördünüz şutumun güzelliğini. Bakın. Bak bak. Tam köşeye arkadaşlar kaleci yemiyor yani. Bak bu sefer geliyor. Bak. Bu sefer affetmiyoruz. Hasan. Buradan vuruyoruz. Ali çıkıyor, Alaaddin gibi. Arkadaşlar Ali'mizi hep çıkartıyorlar. Arkadaşlar Alaaddin burada Ali'den daha kötü. Yani Ali derken oyuncu Ali. Alaaddin Ali'den daha kötü oynuyor. Arkadaşlar top yakında sert gidiyor ama uzaktan vurunca yavaş gidiyor. İşte o şimdi. Arkadaşlar defansları var ya, efsane bir defansları var. Yani defansları efsane derken bir kere. Ay nasıl ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Aynı pozisyonu denemeye çalıştım. Aynısını vurdum abi. Aynısını. Ya ne ya? Uf. Arkadaşlar. Hakem burada bize haksızlık yapıyor bence. Vur abi. El Sep. Arkadaşlar Allah'ın hakkı 3'tür. O yüzden 3'e bırakacağım. Herhalde kaleci de diyor arkadaşlar Allah'ın hakkı 3'tür. Bozma. O yüzden gola arkadaşlar ben kendimi tutamıyorum. Eğer ben o topu içe atsaydım ben onu gole atardım. Çünkü kendimi tutamıyorum. Ve maç bitti arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Arkadaşlar ne oluyor bize ya? Her maçı kazanıyoruz abi.
Ve arkadaşlar son maçımızı yaparak videoya kapanışı vereceğiz. Bakalım. Abi Hollanda'yı yeneceğimi düşünüyorum yani. Arkadaşlar siz de FIFA Mobile'i Play Store'dan ya da App Store'dan indirip yükleyebilir, oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten acemi yaptığınız böyle her takımı yenersiniz yani. En güçlü takımını seçmenize gerek yok. Arkadaşlar Türkiye'de var bu arada ya. Hayır. Arkadaşlar bu arada maalesef Türkiye'mizi koymamışlar. Çünkü FIFA yabancı bir oyun olduğu için arkadaşlar. Büyük ihtimalle ülkemizi koymamış. Yani hepsine bakmadım. Ama büyük ihtimalle ülkemizi koymamışlar. Yani koymaması da büyük ayıp. En güçlü ülke biziz ya. En güçlü ülke. En güçlü. Güçlü ülke biziz. Atamayana atarlar. Kardeş. Atamayana atarlar arkadaşlar. Böyle gol, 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 gol. Hatam atıyor. Arkadaşlar bu kaleci de çok kazma biliyor musun? Bizim mahallede bir çocuk var arkadaşlar. O geçse daha iyi olur yani. Arkadaşlar bu arada ben buradan maçtayken de söyleyeyim. Ben bu videoyu Fenerbahçe Galatasaray derbisinden sonra çekiyorum. Yani şu an derbi bitti büyük ihtimalle. Evet bitti zaten. Arkadaşlar şu derbi. Ben o zaman şu an de ay unuttum arkadaşlar. Şu an ben derbiden sonra çekiyorum videoyu. O yüzden. Gol arkadaşlar 4-0. 3-0. Arkadaşlar az önce videoda önceki maçta 3 gol atmıştık, Allah'ın hakkı dedik. Şimdi de Ronaldo'nun sayısını yapalım. 7 yapalım. Eğer daha da fazla süremiz olursa 10 lirama en sevdiğim futbol, en sevdiğim 10 futbolcu arasına giren, hem de en sevdiğim ilk 5 futbolcunun arasına giren Neymar Junior'ı yapacağım. Arkadaşlar maalesef çok kasıyor. Özür dilerim gerçekten. Çok kasıyor. Lan 10 lirama Neymar Junior'ı, dediğim gibi Neymar Junior'ın şeyini yaparız.
Çok kötü olur.
Neymar Junior eğer dedi 7 golden fazla süremiz olursa, yani tabi 3 gol daha atabilecek süremiz olursa 10 liramalı Neymar Junior'ı yapacağım. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı 45 dakikaydı. 45 dakikanın bakın 4'ünü görüyorsunuz. Biz de 4 gol attık. Büyük bir şey. Arkadaşlar çok kasıyor. Arkadaşlar özür dilerim. Herhalde bir şey oluyor. İlk başta bu kadar kasmıyordu. Arkadaşlar bir de lütfen abone olun ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şaka yapmıyorum. Gerçekten lütfen abone olun. Arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Lütfen.
Ya gerçekten ya çok kötü.
Bir şeyleri başaralım istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar bu ayın sonuna kadar 30 abone olalım. Lütfen. Lütfen 30 abone olalım. Ayın 20'sine kadar arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl atacağız ya? Daha Ronaldo'nun golünü atmış. Vur. Arkadaşlar ya. Uf. Offside.
Arkadaşlar ya galiba Ronaldo'nun golüne de zor yaklaşacağız da atarız ya, atarız be. 6. gol arkadaşlar. Yes be, 6. golümüzü de attık bu şekilde. Yes be! Böyle arkadaşlar, böyle be, böyle ya. Cristiano Ronaldo'nun golünü numarasını attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorum siz de Ronaldo'cular buna çok üzülmüştür. Ronaldo Al Nassr'a gitti arkadaşlar maalesef. Ben de üzüldüm yani. Kariyerini bitirdi resmen ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar son 16 turundayız ve bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen abone olun arkadaşlar. Gerçekten bu ayın sonuna kadar 30 abone olalım. Lütfen arkadaşlar. Ve başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.